Birinci Dünya Savaşı başlayalı henüz bir yıl bile olmamıştı. Mustafa Kemal Şubat başında Tekirdağ'a gelmiş, burada memleketin en gözü pek evlatlarını seçerek Çanakkale'deki en kilit noktalarından birine mevzilenmişti. Mustafa Kemal cephede risk alan, yetki isteyen, cesur ve atak bir komutan olarak sevilecek ve albay olacaktı. Savaşın cephedekilerin tüm tahammülünü kırdığı bir sabah Mustafa Kemal saatine baktı. Dört buçuğa geliyordu. Albay yüksek bir sesle askerlerine şöyle seslendi. Düşmanı mağlup edeceğimize hiç şüphe yoktur. Fakat siz acele etmeyin. Evvela ben ileri gideyim. Ben kırbacımla işaret verdiğim zaman siz atılırsınız. Ardından o güne kadar Çanakkale cephesinde emsali görülmemiş bir taarruz gerçekleştirildi. İşgalcileri püskürtmüşler, İstanbul'u kurtarmışlar, tarihin akışını değiştirmişlerdi. Gün doğduğunda Conk Bayırı sırtları kan kırmızıydı. Cepheyi gezen bir komutan Mustafa Kemal'e kuvvetleriniz nerede diye sordu. Mustafa Kemal önünde hareketsizce yatan vatan evlatlarını göstererek şöyle dedi. İşte buradalar. Şu yatan Mehmetçikler benim kuvvetlerim. Conk Bayırı boyunca yatan o Mehmetçikler elli yedinci alayın cesur çocukları. Çoğu on dokuzuncu tümen içinde vatan savunmasına katılmış, Tekirdağ'ın yenilgi tanımayan delikanlılarıydı. Ve tarihe miras olarak bıraktıkları Tekirdağ'dan Çanakkale'ye uzanan muhteşem bir kahramanlık destanıydı.